Paris yolcuları.
Aa, bunlar çok güzel.
A1 kapısına geçmeniz rica olunur.
Değil mi? Evet, evet. Burada tam 500 dolar tercüme cihazı, iki tane birinci sınıf bilet var. Şu anki biletinizden daha iyi.
Gerçek Rolex mi?
Evet, evet, kadın.
Sizce öyle mi?
Hayır.
Ama kim anlayabilir? Ayrıca bir de yüzüğüm var bakın.
Aa, gerçekten çok güzel.
Hmm.
Hadi Irene, uçağı alıyorlar.
Aa, hanımefendi iki first class bilet önerdi. Eğer cuma gidersek ayrıca bir yüzük, bir saat, bir tercüme cihazı, 500 dolar ve...
Ha. Küpeler, küpeleri sevdiniz.
Onun küpeleri var.
Aa, evet, evet.
Hem de bir düzine.
Hayır, hayır. Aa, hayır.
Uzun küpeler değil mi?
Bak, şey, bak, bak bir dakika.
Hadi hadi.
Çok çaresizim. Yalvarıyorum. Bir anne diğerine yalvarıyor. Lütfen.
Oh, evet.
Lütfen.
Pekala.
Şu mikrodalga yiyecekleri iyi olur mu?
Bilmiyorum.
İlk kez deneyeceğim. Çocuklar için. Durun biraz. Onun için kuponum var. Bu sabahki gazeteden kestim.
19 dolar 83 sent.
Tamam.
Buraya yalnız mı geldin sen?
Hanımefendi, ben 8 yaşındayım. Sizce yalnız gelmeme izin verirler mi? Hiç sanmıyorum.
Annen nerede peki?
Annem arabada.
Baban nerede?
Babam işte.
Peki ya erkek ve kız kardeşlerin?
Ben tek çocuğum.
Nerede oturuyorsun?
Aa, bunu size söyleyemem.
Nedenmiş?
Çünkü siz yabancısınız.
Ne oldu?
İçeride kim var bilmiyorum ama birinin beyni dağıldı.
He?
Biri bizden önce davranmış. İçerideler. İki kişi. Tartışıyorlardı. Biri silahıyla diğerini taradı.
Kim?
Bilmiyorum. Ama seslerini tanır gibi oldum. Ve Snakes ismini daha önce duyduğuma eminim.
Snakes mi? Snakes, Snakes. Öyle birini tanımıyorum.
Snakes. Hadi buradan gidelim.
Dur biraz dur. Bekleyip kim olduğunu görelim. Bu semtte de işimiz var.
Evet.
Diyelim ki polisler bize bir iş verdi ve bir cinayetle ilgili sorular sormaya başladılar. Bu sorulara yanıt vermek sence de iyi olmaz mıydı?
Bu iyi bir fikir.
Elbette bu iyi fikir. Snakes mi?
Sesi bir yılana benziyordu.